Kahramanmaraş için, haydi. Kahramanmaraş için, haydi.
Cumhur İttifakı AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, Aksu T V ekranlarında yayınlanan Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün sunduğu Yerel Seçim iki bin yirmi dört programının canlı yayın konuğu oldu.
Aksu T V ekranlarından ve Aksu T V Dijital'den hepinize hayırlı akşamlar efendim. Yerel Seçim iki bin yirmi dört programıyla bir kez daha karşınızdayız.
Şehrin e, şu anda her alanda bir inşa süreci devam ediyor tabii ki. Öncelikle amacımız bizim her zaman söylüyoruz. İnsanlarımızı e, beş Şubat yani altı Şubat'tan önceki koşullara bir an önce kavuşturmak. Bunun başında da konut sorunuyla ilgili e, durumu çözmek. Bununla alakalı inşa süreci devam ediyor. E, biliyorsunuz geçen ay e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, öncülüğünde on bin konutumuzu hak sahiplerimize teslim ettik. İşte bundan sonra da her ay artık bin, beş bin, on bin e, yapılan süreç içerisinde konutlarımızı, köy evlerimizi e, hak sahiplerine e, teslim etmeye e, sürecini devam edeceğiz. Aynı zamanda sanayide, kamu, diğer kamu kuruluşlarında çalışmalar devam ediyor. E, depremin tabii psikolojik etkileri var. O psikolojik etkilerinin ortadan kaldırılması için e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın yürüttüğü süreçler var. Onlar devam ediyor. E, bizler tabii ayrı bir e, hem bu gündemi takip ederken hem de kampanya sürecimizi takip ediyoruz. E, gerçekten yoğun ama Kahramanmaraş'ın inşallah hayrına olabilecek tüm gelişmeleri hızlandırmaya çalışıyoruz.
Başkan Adayı Görgel, burada orta hasarlı binaların son durumu ve uygun olmayan alanlarla ilgili gelinen süreci canlı yayında paylaştı.
Uygun alandaki orta hasarların e, süreci aslında başladı. Çok da e, şu anda sağlıklı bir biçimde ilerliyor. Yeniden bir inceleme süreci adeta devam ediyor. İlçe belediyelerimize başvurular alındı. Onlar bitti. İlçe belediyelerimiz Büyükşehir'e verdi. Büyükşehir Komisyonu'nu kurdu. Bu komisyon Türkiye'nin çeşitli üniversiteleriyle anlaştı. Üniversitelerden hocalar geldi. Orta hasarlılardan başvuru yapanların e, şu anda yerlerini inceliyor. Eğer onlardan uygun olanlar varsa, bu, e, güçlendirmeye uygun olanlar varsa bunları büyük o, o, hocalar tespit etmiş olacak. Ondan sonra ilçe belediyelerine, Büyükşehir Belediyemiz aracılığıyla e, bu dosyalar gönderilecek. İlçe belediyeleri de orada artık ruhsat süreçlerini başlatmış olacak. Güçlendirme ruhsat süreçlerini. Diğer alan ise uygun olmayan alan.
Evet.
E, biliyorsunuz depremden önce hazırlı, hazırlanmış, deprem sonrasında da e, aynı rapor üzerinden gidilmiş e, ve bir tespit var. Yani fay hattı üzerinden, fay hattı üzerin, e, diri fay hattı üzerinde olan bazı yapılarla alakalı. E, bu rapora göre Kahramanmaraş'ın belli bir belirli bölgelerinden diri bir fay olduğu ve buralar, bu fayın deprem üretebileceği ve e, buralarda sakınma bandı oluşturulması gerektiği ve buralardaki yapıların e, ortadan kaldırılması gerektiğine dair bir tespit. Yani kısaca e, anlatıyorum ben.
Bu tespit bizim tarafımızdan çok güvenilir görülmedi açıkçası. Büyük, ve biz burada hem siyasiler hem teknik olarak danıştığımız insanlar bu noktada yeniden bir e, incelemeye ihtiyaç duyulduğu e, öngörüldü. Ve Büyükşehir Belediye'miz aracılığıyla bu noktada Çevre Şehircilik Bakanlığımıza da e, bu durum e, başvuru şeklinde yapıldı. Sonra Büyükşehir Belediye'miz bir inceleme başlattı. Bu incelemenin neticesinde de ortaya çıkan tablo bizim şüphelerimizi doğru çıkarttı ve biz burada Kahramanmaraş'ta e, denilen bölgede fay hattı olmadığı, yani daha doğrusu diri bir fay olmadığı, deprem üretemeyeceği ve burada herhangi bir bant oluşturulma gereksinimin olmadığına dair. Şimdi iki tane rapor var. Bir fay hattı olduğuna dair, bir fay hattı olmadığına dair. Diri fay hattı olmadığına dair.
Tamam.
Biz bunun bir an önce çözülmesi için Çevre Şehircilik Bakanlığımıza da e, başvurumuzu yaptık. Çevre Şehircilik Bakanlığımız da geldiğinde bununla ilgili bir aylık sürecimiz, süreç istedi. Bir aylık süreç içerisinde heyet oluşturulacak ve heyet e, bu noktada son nihai kararını verecek. Şimdi heyet oluşturuldu. Heyet çalışmalarına başladı. Allah nasip ederse ben birkaç, belki de çok uzun sürmeyecek bir süreç içerisinde, e, çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığımızın tabiriyle bir aylık sürecin bitmesine de on on beş günlük bir süreç kaldığını tahmin ediyorum. E, bu sürecin sonlanacağını ve yol haritamızın kesinleşeceğini düşünüyorum. Burada bizim öngörümüz şu: İkinci raporun doğru olduğu, burada bir e, diri fayanın olmadığı ve burada yapılaşmaya uygun bir e, olmayan bir alan olmadığı şeklinde bir e, öngörümüz var. Ondan sonra da sorunlar çö- çözülmüş olacak.
Başkan adayı Görgel, konuşmasının devamında kentte devam eden çalışmalar hakkında da bilgiler paylaştı.
E, hazırladığımız oldu, olan konutların e, yol, altyapı çalışmaları var biliyorsunuz.
Evet.
Ulaştırma Bakanlığımızla AFAD'ımız o protokolleri, D S İ ile bazı altyapıyla alakalı protokolleri, yine Büyükşehir Belediye'mizle yapacağı işlerle alakalı. Onlar da hızlanmış durumda. Şimdi oralara yollar, altyapılar, doğal gaz e, işlemleri vesaire o süreçler devam ediyor. Sağlık, biliyorsunuz biz bu süreç içerisinde gerçekten e, sağlık anlamında büyük problemler yaşıyoruz. O, ama şu müjdeyi vermek isterim hemşerilerimize. Allah nasip ederse Kahramanmaraş'ın bu dönemde yapacağı yatırımlarla, kısa sürede yapacağı yatırımlarla belki de kırk yıllık, otuz kırk yıllık sağlık problemi de ortadan kalkmış olacak. Şu anda e, ilçelerimizle beraber e, altı noktada e, sağlık yatırımı var. Biliyorsunuz otogarın yanına e, yaptığımız acil durum hastanesi dört yüz yataklı.
Evet.
E, Allah nasip ederse Temmuz ayı gibi e, zannedersem e, tamamen bitmiş olur. Yine Necip Fazıl e, Şehir Hastane, e, şey Necip Fazıl Hastanesi'ne yaptığımız ek blok yedi yüz yatağa e, yaklaşacak inşallah o. E, şu anda altı yüz yatak olarak tabir ettiğimiz yer. Orada inşallah e, Eylül ayı gibi e, bitecek. E, bu iki e, sadece bu iki yatırımımız bizim depremden önceki sağlık E, yani yatak sayısından daha fazla bir yatırıma tekabül ediyor.
Evet.
Akabinde Allah nasip ederse e, bu ay içerisinde Önsen'deki e, bin yataktan daha fazla yapacağımız şehir hastanemizin e, e, ihalesini bitirmiş olacağız. Oranın yapımına başlamış olacak. İki sene içerisinde de inşallah o yatırımımız bitmiş olacak. E, ondan sonra da e, şehrin kuzeyinde inşallah e, yine bir sağlık yatırımı yapmayı planlıyoruz. Bunlarla beraber bizim deprem öncesi bin iki yüz civarlarında olan yatak sayımız iki bin altı yüz altıya çıkmış olacak şehirde.
Evet.
İlçelerimizdeki, Nuhrak'taki biliyorsunuz, e, Türkoğlu'ndaki, Afşin'deki e, hastane yatırımlarımız da şu anda devam ediyor. E, onlarla beraber iki bin altı yüz altıya çıkmış olacak. Kahramanmaraş'ın Allah nasip ederse bu senenin sonu itibariyle e, sağlık e, altyapısında herhangi bir problemi kalmamış olacak. Biliyor, yine Milli Eğitim'in öne, önemli yatırımları var şehrimizde. Belki gözle görünmüyor bunlar ama hızlı bir biçimde ilerliyor aslında. E, depremde, depremde yıkılan okullarımız vardı. Ağır hasarlı olan okullarımız vardı. Onları yeniliyoruz. Şimdi ihale işlemleri bitti. Yapımlarına başladı bazıları. E, bu okullarımızın hepsi yenilenmiş olacak. Öğretmen evimizin e, yenilenme süreci başladı.
Evet.
E, o e, e, tamamen üç yüz yataklı inşallah e, bir e, öğretmen evi e, plan planlıyoruz. E, bir kuzey, kuzey çevre yolumuzun Ulaştırma Bakanımızla görüştük. İnşallah hem doğu bağlantısı hem batı bağlantısı bu dönem içerisinde başlamış olacak. Daha birçok kamu kurumlarımızın şehirdeki yatırımları devam ediyor.